Özletiyor seni bu yağmurlar. Burada yağmur yağıyor, aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum ki yüzün bu yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülün. Güller de bozamıyor bu uzun, karanlık sessizliğini kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar, bezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarih de kekemeleşiyor bazen ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey, duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bizsek eğer bu kentin, unuttuğu türküler bizsek, acıyı rehin bırakıp bir güle, anımsatmalıyız bunları bir bir. Sonra yürümeliyiz seninle sokaklara, caddelere çıkmalıyız. Belki de aşktır bu kentin belleğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özetliyor bu çılgın sağanak seni. Sırılsıklam özetliyor, biliyor musun? Burada yağmur yağıyorsa, burada yağmur yağıyor ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özetliyor bu sağanak seni sırılsıklam özetliyor, biliyor musun?